Ankara'nın bağları da... <clears throat> Oğlum bu karakter efsane lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte siren kafa olduk ve Ankara'nın bağları oynuyoruz. Bakın gördünüz mü? Bakın harika. <laughs> Adam nasıl baktı? Bugün arkadaşlar G T A beşte efsane seriye devam ediyoruz. Hangi seriden bahsettiğimi başlığı okur okumaz anladınız. Çünkü siz bu seriyi çok seviyorsunuz. Ve bu seriyi sevdiğiniz için bu videoyu beğeneceksiniz. Ya da
Benden korktuğunuz için beğeneceksiniz. Ben Siren Kafa. Bu videoyu beğenmezseniz gece gelirim ve kapınızın önünde dikilir, şaka şaka dikilmem. Ne yapayım oğlum, işsiz miyim ben? Gelir giderim öyle arasına. Kafama göre.
bugün arkadaşlar siren kafa olduk. Çünkü yorumlarda o kadar çok yazdınız ki. Ya dedim arkadaş olmaz. Olmaz. Siren kafayla vücut geliştiremeyiz. Lakin gerçekten çok ısrarcısınız ve bugün sizin için bunu deneyeceğim arkadaşlar. Siren kafanın ben vücut geliştirebileceğini düşünmüyorum. Çünkü karakterin bir vücudu yok. Fark ettiyseniz kendisi küçük bir siren kafa. Normalde biliyorsunuz binaların boyunda. Lakin bugün burada bunu büyütmeyi deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Gerçekten vücut geliştirme modu siren kafa üstünde çalışıyor mu? Yoksa hiçbir şey yaramıyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Allah'ım ben hiç çalışacağını düşünmüyorum ama hadi bakalım. Bugün siren kafayla vücut geliştirme zamanı. Yalnız önce kendime bir bikini seçmem lazım. Hmm, hangisi bana yakışır? Sanırım sarı iyi. Siren kafa olarak bikiniye bayılırım falan. Yok lan, ne alaka? Biz canavar değil miyiz? Bikiniyle ne işimiz var? Neyse, çok fazla geyik yaptık. Bu kadar geyik yapmamız iyi değil. Gördüğünüz gibi insanlar yine vücut geliştiriyor. Ve kızlar da vücut geliştirenleri izlemeye gelmiş, telefonla kaydediyor. Nasıl bakıyor bakın. Üf. Aslında fena şekiliz ama bugün sırf siz istediniz diye kendimize daha şekil yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ağırlık kaldırmayı deneyelim. Bakalım bar gelecek mi? Yoksa çalışmıyor mu? Aa, çalışıyor. A- ama bir dakika. <laughs> Ağırlığı görüyor musunuz? Şuna bakın. Zihin gücümü kullanarak kaldırıyorum. Ben siren kafa. Benim zaten zihnim güçlüdür. Ben zihnimle... Oğlum oradan geçme geçme. Kafana gelirse ölürsün. Oğlum biz bunu nasıl kaldırıyoruz lan? <laughs> Arkadaşlar, siren kafa süper güçlere sahip bir yaratık olduğu için kendisi ellerini kullanmıyor bile. Ve bar ciddi bir şekilde doluyor. İlginç değil mi? Ay yuh. Şuna bak. Adam elsiz kaldırıyor. Kızım yaratık yaratık. Şşt, dokunma bırak. Allah Allah. Gerçekten bir mucize. Ah, Allah diyen siren kafa. Ah.
Oo. Bir barının olmasına bile şaşırdım. Yalnız fena şişiyor. Güzel. Bırakalım bakalım. Başka ne hareketler yapabiliyoruz arkadaşlar. O oradan düşmeyecek mi? Ne olacak ona? Ha, kayboluyor. İlginç. Siren kafada bu modun çalışması beni gerçekten şaşırttı. Bunu yapabiliyor muyuz? Biliyorsunuz bu chin-up. Bakayım. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Bu ne lan? Ne yapıyoruz biz şu an? Arkadaşlar siz istediniz, hiç kusura bakmayın. Siren kafayla vücut geliştir diyen sizdiniz. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Kur'an çarpsın çok iyi. Acayip keyifli baksanıza. Allah'ım yani bir şey yapıyorum ama bu bence kesinlikle doğru değil. Ulan biri bizi görüp tüfekle vuracak yemin ediyorum. Pompalıyla indirecek baksanıza. O ne lan? Dabbe mi? Yalnız fena bar dolduruyor ha. Oğlum siren kafanın bir barı olduğunu bilmiyordum bile ben. Ama varmış baksanıza. Aa, fena değil, fena değil. Güzel vücut geliştiriyoruz. Güzel. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor arkadaş? Bu ne be? Siren kafa değil mi bu ya? Bence artık chin-up hareketine yeni bir anlam kazandırdık. Bundan sonra chin-up'ı herkes böyle yapsın, tamam mı? Artık böyle bu hareket. Bu arada kamera sürekli siren kafanın yanlış yerlerine fokusluyor. Çok il- ilginçtir ki. Siren kafanın mü var lan? Ha yokmuş, tamam. Bu detayı öğrendiğimiz iyi oldu. Ne işimize yarayacak bilmiyorum. Pekala. Başka ne hareketlerimiz var bakalım. Hmm. Selam. Elindekinden ben de alabilir miyim? Bence alırım. Bakayım. Aldım. Ve kaldırıyorum. Görüyor musun? Ben böyle kaldırıyorum dostum. Çünkü benim zihinsel gücüm var. Nasıl ama? Wow. İnanılır gibi değil. Sen şu meşhur siren kafa değil misin? Evet. O benim. Bak. Görüyor musun? Bir. İki. Ve insanlar bunu normal karşılıyor değil mi şu an? Oğlum bu şehir deli. Yemin ediyorum. Baksanıza siren kafa gelmiş. Spor salonunda vücut geliştiriyor. Kimse polis aramıyor lan. Aa, harbiden manyaklar. Üç. Adam nasıl bakıyor bakın bakın. Abi senin vücut kitle endeksin ne? Vücut kitle ende... O ne lan? Yağ oranı kas oranı abi. Ne, ne bileyim. on üç herhalde. Bilmiyor musun abi? Yok. Biliyorum ama sana söylemiyorum. Allah Allah. Bilmiyorum. Siren kafa vücut kitle endeksini bilmiyor. Bırakalım ve daha fazla ağırlık kaldıralım. Yani kendimizi kaldıralım şu adamın yaptığı gibi. Madem kızlar push-up'tan ilgi duyuyor, biz de yapalım. Bakın. Bak. <laughs> Oğlum çok iyi. Havadayım lan. Oha. Yok artık, tövbe estağfurullah. Bu ne be? Ay havada. Sen de iki tane kafası olmasına şaşırmıyorsun. Havada durmasına mı şaşırıyorsun? Ulan hadi ben akşamdan sarhoşum da kafam güzel. Siz de mi bunu görüyorsunuz? Evet dostum. Resmen yaratığın biri vücut geliştiriyor ve havada bildiğin şınav çekiyor. Ne oluyor lan? İnsanlar toplanmış oğlum, ne oluyor? O kadar mı ilgi çekiyoruz? Gerçi siren kafayım, ilgi çekmem normal. Çocuklar, barım neredeyse doldu. Size daha önceden görmediğiniz bir şey göstereyim mi? Ay ne olur göster. Öyle bir şey değil. Fark etmez, göster. Pekala, göstereceğim. Bakın. Bunun adı bildiğiniz gibi sit-up. Lakin siz hiç siren kafa usulü sit-up gördünüz mü? Bak. Aa! Bunu yalnızca dünyada yapabilen bir kişi var. O da benim. Havada sit-up. Ah! Nasıl ama? Oha! Kızlar, ben bundan etkilenmeye başladım. Vallahi bana da bir çekici gelmiyor değil. Kızım havada duruyor. Siz ne içtiniz lan? Adam yaratık yaratık. Ya hepimiz yaratığız, Allah Allah. Yani insanları böyle ayırmaya gerek yok. Kızım o insan değil. Ayıramazsın zaten. Yaratık. Ayrıca çirkin ve çelimsiz. Ha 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 ha. Vücutmuş. Kollara bacaklara bakın. Pırasa sapı gibi. Bunda ne buluyorsunuz anlamıyorum. Bunu ben bile döverim. He? O az önce beni döveceğini mi söyledi? <laughs> Oğlum bar doldu lan. Sen beni nereye dövüyorsun? Barın dolsa ne olur, dolmasa ne olur. Senden hiçbir şey olmaz. Şuna bak. Bacakları ince. Kolları ince. Ayıptır. Ne oldu lan ona? Oha! Ne demiştin canım? Duyamadım seni. Wow! kırk yıldır içerim, böyle kafa görmedim. O büyüdü mü yoksa benim gözler mi küçüldü? Ay yok yok. Büyüdü. Kocaman oldu. Demek benim bacaklarım sıska öyle mi? Ulan ben sana şimdi sıskayı gösteririm. Ah, geliyorum. Gel bakalım. Ah, alayınızı parçalayacağım. <laughs> Gelin bakalım. Ah. Ben artık siren kafa devi. Oha, kaçalım. Kaçamazsınız. <laughs> Ben artık siren kafayım lan. Hem de dev. <laughs> Gelin buraya. Kaçmak maçmak yok. Oğlum ne oluyor lan? Hava hava değişti. <laughs> Arkadaşlar, sanırım canavara dönüştük. Selam polisler. Yardımcı olabilir miyim? Ha? Siz beni nasıl düşürdünüz lan? Vurun siren kafa. Oha. Ee, ben sizden sıkıldım. Acaba başka nasıl güçlerim var? Aa! Ne oluyor lan? Ne oldu bana? Oha! <laughs> Yere resmen bataklık kuruyorum. Bir dakika. Aa! Gelin bakalım. Gel. Hepinizi batıracağım. <laughs> Şu güce bakın. Arkadaşlar. Siren kafaya yaptığımız kasın gücüne bakın. Kayboldu. Tekrar ediyorum, kayboldu. Nerede olduğunu göremiyoruz. Tamam. Nerede olacağım? Buradayım çocuklar. Burada. Gelin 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 gelin. Birazcık batın. Gel bakalım. <laughs> Bu ne biçim bir güç oğlum? Oha. Tüm birimlerin dikkatine. Yaratık yere batabiliyor. Değişik güçleri var. Dikkatli yaklaşın, tamam. Evet evet. Dikkatli yaklaşın. Tamam. Vaa! Siren kafaya dikkatli yaklaşın. Hatta yaklaşmayın. <laughs> Harika. Aa! Çocuklar olmadı, bir dakika. Aa! Şimdi oldu. İmdat. Sakin ol oğlum, sakin ol. Bir şey yapmayacağız. Aa! Sadece yutacağız. Oğlum o kadar büyüğüm ki. Kameraya sığmıyorum arkadaşlar. Lakin gördüğünüz gibi adamların hepsini emiyorum, bakın. Helikopteri içime çekiyorum. <laughs> Yok artık. Oha. Ben siren kafa. Bugün vücut geliştirdim ve canavara dönüştüm. Selam. Nereye gidiyorsun, gel. Seni evine kadar bırakayım. Oğlum karakteri tam görsek efsane olacak var ya. Yemin ediyorum efsane. Aa, gelin bakalım. Kaçın, kurtarın kendinizi. Yaratık manyak. Tekrar ediyorum, manyak. Ha? Ya kaçıyor musunuz? Aa. Ama daha karpuz kesecektik. Ben bütün güçlerimi kullanmadım ki. Polisler kaçtı. İnanamıyorum. Ne yapayım canım, o zaman ben de kalanları yerim. Ben biraz acıktım. Araba yemek istiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün siren kafaya vücut geliştirdik.
Lakin karakteri o kadar fazla büyüttük ki, o kadar çok kas geliştirdik ki gördüğünüz gibi artık ekrana sığmıyoruz. Şu an siz görüntüyü tam göremiyorsunuz. Lakin gerçekten devasayız. Gördüğünüz gibi bugün siren kafayı çok garip güçlere ulaştırdık. Ve böylelikle videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siren kafanın yeni ve güçlü formu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bakın orada bir bisikletli var. Selam bisikletli. Mideme girmeye ne dersin? Bence evet dersin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Polis mi lan o? Teslim ol ve ellerini kaldır. Sana zarar vermeyiz. Bana zarar vermezmiş. Bana. Ay ben seni yerim. Sen bana zarar vermez misin? Ay ısırırım ben seni. Ama harbiden. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Sanırım bu zamana kadar yaptığım en iğrenç kas geliştirmeydi. Selam. Sizi de yememe ne dersiniz? Aa, oğlum o kadar eğlenceli ki. Video bitti ama hala oynamak istiyorum. Neyse. Sizin için videonun sonu. Hoşçakalın. Hayır dostum. Benim bir Robin'im yok. O Robin dediğim Batman'di. Benim Robin'im yok. Ben kimim o zaman? Sen yine sensin. Önemi yok bunun. Bağırtırma beni. Babam duyacak. Uyuyor zaten. Şşt, sakla beni. Tamam tamam. Saklayacağım. Oha. Gerçeksin. Hey, ne yapıyorsun? Allah'ım, biliyordum gerçek olduğunu. Örümcek. Hey hey. Gerçeksin örümcek adam. Gerçeğim de birazdan elinde öleceğim. Allah'ım yardım edin bana. Kurtarın beni. Ulan cadının elinde bu kadar çekmedim. Bebek çevirip durma. Benim de artık gerçek örümceğim var. <laughs> Ne olur birisi beni kurtarsın. İmdat. Ha, ne, ne oluyor bebek? Ne oluyor? Biri mi girdi eve? Lan bırakın lan çocuğumu. Bırakın. Ne oluyor? Bebek? Televizyondan mı geldi o ses? Korktum oğlum lan. Ya ne televizyonu kardeş? Benden geliyor ses. Kurtar beni. Çocuğunun elindeyim. Ne olur kurtar. Çocuğumun elinde misin? Lan. Oyuncak.